Selamlar dostlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün yine ETS 2'deyiz ve sıfırdan başlamak serimizdeyiz. Bugün kalabalık bir şekilde yola çıkacağız. Onur abim, Berkay kardeşim ve Bartu kardeşim buradalar. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Evet, şu an uyarı bana da gelmiş bulunuyor. Evet, hızlı bir iş aldık arkadaşlar. Şöyle hızlısından bir yola çıkalım, İnşallah yetiştiririz bakalım. Kesin gecikeceğiz de ne kadar gecikeceğiz bakalım.
Hadi Onur abi çık bakalım.
Buyurun Onur abi önden. Bartu sen takip et.
Ben başladım.
Ben mi? Bence ben hep
Aynen.
Yok ben yapacak halim yok oğlum, sen arkasında direkt sen varsın yanında
dünya. <laughs>
<laughs>
ya. Mantık olarak.
Bence ben hep dünya.
Arkadaşlar memleketimizdeyiz. Onu söyleyeyim hemen hızlıca.
Onur abi.
İstanbul'dan Edirne'ye bir seferimiz olacak. Şöyle bayrağımız da burada. Şöyle görüyorsunuz. İstanbul'dayız. Edirne'ye taze balık taşıyoruz arkadaşlar. Evet. Bugün taze balık taşıyoruz. Bana Iveco verdi. Sizin tırlar neydi? Birinde Mercedes gördüm. Birinde MAN.
Bende Mercedes var.
Bende MAN var.
O.
Bende Scania var.
Scania mı Bartu?
Evet.
Herkese şey. Senin ses az geliyor Bartu. Bir şey yap bakalım.
Dur bir dakika onu şey yapacağız.
Hadi bakalım. Kaç para alacaktık biz bu teslimattan? Hemen bakalım. O yazmıyor. He, 101 101.551 lira.
İş geliri 97K diyor bende.
Ya 100K para alacağız işte. 200 kilometre yolumuz var. Hadi bakalım. Yani o kadar alamayabiliriz çünkü beyler maalesef geciktik yani.
Geciktik.
Gecikmeye bir şey demez ya.
Kesiyor. Bayağı kesiyor galiba.
TP kesiyor. TP kesiyor.
Öyle mi? Para kesmiyor mu?
Hı hı. Hı hı. Ben öyle biliyorum. Çoğu şeyde o zaten para kesmiyor.
Siz çıktınız mı?
Çıktık biz arkamızdayız.
Oğlum ne yapıyorsun?
Dur.
Evet, bana Iveco verdi. Sıkıntı yok. Iveco da süreriz.
Asıl galat son gözünde yine gitmez ama.
Bana tam sevdiğim tipe verdi Scania.
Yok ben benim kardeşim.
Onur abi yavaşlamadım.
Kardeşim helikopter.
Okanları bekliyorum ya. Çok geride kaldılar.
Yanlış söyledim hızlan diyecektim.
Ya ne geride kalması siz.
Abi acelemiz var bu arada da. <laughs> Acelemiz var evet.
Var.
Okan abi sol şerite geç sol.
Oğlum benim Iveco ne yapayım? Bu kadar gidiyor yani. Tamam basın basın.
Kadar gidiyor da altında.
Onur abi bas.
Basalım mı?
Aynen.
Artık sakın sola geçme.
Ulan 10 numarayız ha. Şş.
Allah.
O
Aman aman dikkat. Kaza maza yapmayalım. Bak balıklar ziyan olur ha. O kadar balık gidiyor Edirne'ye.
Giderken tutarız yukarıdan ya, bir şey olmaz. Benim yanımda olta var.
Onur abi yavaşlıyorum yavaşlıyorum.
Sağdan dönüş var. Berkay yavaşla. Sağdan çıkıyoruz.
Hızlı düşüyorum. Sakin gelin. Arkadakiler.
Aynen, bir gözünüz navigasyonda olsun.
Bartu sana diyor.
<laughs>
<chuckles>
Allah!
Hayır bak yavaş gir.
Allah diyor Dokan'a giriyor.
Viraja hızlı girmeyin.
Yok yok. Onur abi yavaşladı dedim, çarpacağım herhalde ondan.
Takip mesafesini korursan hiçbir şey olmaz.
İşte sıkıntı orada.
Birazcık
Yani siz bana
Ama benim tır çekmiyor
kollarına hakim olman lazım.
<laughs>
ya. <laughs> Benim tır çekmiyor. Olmaz olsun İsmail.
Scania mı? Scania mı?
Kanya.
Volvo mu? Volvo mu?
Volvo.
Aferin.
Ben Volvo diyorum.
Anam.
Okan abi soldan Okan abi.
Tamam tamam, sıkıntı yok, kurtardım.
Allah.
Kartuş ne oldu? Gaz yemiyor mu?
Çekmiyor ya. Ağır geldi
<laughs>
Oğlum Iveco da zor çekiyor ha.
balıklara ya da kaç tonluk balık var.
Vallahi aman bir asıldı mı gaza gidiyor.
Araç muayenesi var.
Sonra yok, biz muayeneye girmiyoruz.
Girelim oğlum. Ha girmeyelim değil mi? Direkt sağdan yardırıp geçelim aynen.
Ben girmeyeceğim ya.
Ceza keser.
Açık mı bariyer?
Ceza keser, yapma yapma.
Şaka yapıyorum lan, girin girin, harbiden girin. Şş. Dur yavaş.
Ceza keser dur. Yapma.
Aa. Muayeneye girin ha. Sağdan.
Soldan olmuyor mu?
Aa.
<laughs>
Sen ortadan gir Bartu.
Tamam.
İçinde durmamız gerekiyor mu? Direkt
Evet.
Aynen duracaksın abi.
geçsek sayılıyor mu?
Durup enter'layacaksın hemen hızlıca.
Duracağım.
Sen enter'la, ben enter'la.
Ama şimdi ben durdum. Benim tır çekmiyor.
Tamam durmadan geç abi.
Onur abi var.
Bartu seneye gelir artık.
Seni gelir artık.
Ay Bartu'nun tırı ne ki?
Iveco. Ay Iveco diyorum.
Scania var.
Scania. Ne Iveco'su?
Oğlum benim Iveco benim çekiyorsa hepinizi çeker lan.
Benim çekmiyor.
Evet dostlar, seri hoşunuza gidiyorsa sıfırdan başlamak serimiz.
Olacak gaza asılmıyor.
Hoşunuza gidiyorsa beğenerek destek olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyorum. Biz de böyle hızlı hızlı yol yapmaya devam ederiz. Artık yeni tırımızı da alacağız. İnşallah şöyle toplu bir şekilde üçümüz de Bartu da gelirse tabii.
Paralar ne kadar?
Bartu senin ne kadar paran var?
Dördümüz. Benim mi?
Aynen.
11K.
Bartu kasar kendini ya.
452K. 452K.
Bartu da fakir. Bartu da fakir.
Bartu kendini kasar ya.
Evet.
Bartu bize yetişir ya. O da yeni açtı.
Sizde ne kadar var? Okan abi, Onur abi.
Bende işte 2 milyon 100.
Bende de 1.9 milyon.
Bende de ya. 200 var bende de.
Okan abi.
Efendim.
Bu oynadığımız şey bizim Fabi'yle oynadığımız şey mi? Video çekmiş.
Senin oynadığın sev mi? Yoksa bu videodaki sev o zaten ya.
He.
İlk başlattığımız sev, evet.
<laughs>
Sen Mike biraz yakın konuş ya. Senin sesin niye az geliyor?
Benim mic biraz şey ya.
Ben mi kıstım acaba?
Deprem. Oynatılmıyor ya benim mic.
Yok, kısık geliyor onunki, bağırması lazım.
Hı.
Aynen öyle. Aman Okan abi ne yapıyorsun? Keskin virajlara.
Abi müşteri zamanında istiyor diyor.
Onur abi basmış yetişemiyor.
Öttürme. Gidiyoruz işte. Neyi öttürüyorsun?
Benim.
Memleketimizde sefer yapıyoruz.
Herkes bas.
Haydi bakalım. Anam oğlum.
Oğlum soldaki daha yavaş gidiyor.
Bir şey diyeceğim. Berkay, yaptıklarımı evde deneme, tamam mı? Yapacaklarımı.
Allah.
Hayır.
Makas atacağım bir tane.
Şey yapmayın. Çarpma sakın ha. Hasar yemeyin yani.
Yok ben makas atacağım birazdan.
Oho biz daha yeni saplar.
Hayır Berkay bak, makas atma diyorum, duymuyor musun? Makas attığın zaman arkadakiler sıkıntı yaşayacak.
Çarpma lan.
Onu düşün. Bak ben tırları araçları durdurdum mu? Yavaşlattım mı? Hayır.
Sola geçirdim onu. Selektörle.
Kartlar tuşları hangisi ya?
Anladın mı demek istediğimi?
Onda rehberler yok.
Hı hı. Onur abi arkamda zaten enseme yapışmış geliyor.
Ensem mi? Bak bakayım.
Yani Semih.
Totoş'un olabilir.
Oo, tabii Mercedes fark.
Akros.
Onur abi sende de mi Merse var?
Yapıştır oğlum.
Actros mu?
Aynen.
Actros. Actros.
Akros değil.
Aktros Aktros gidiyor işte.
Aktros değil, Aksor diye okunmuyor mu ya?
Actros.
Ben yanlış biliyorum. Aktros mu? Nasıl okunuyor?
Bilmiyorum, T'li bir şey yazıyor ama.
Aksor.
İskanya olmasa da işte solluyor millet.
Actros diye yazılıyor. Aksor diye okunuyor.
Scania diyorsun ama Scania yetişti size.
Bak geliyor galiba, bak bak.
Basıp geçeceğim şimdi yani geçmek istemiyorum. <clears throat>
Ya nerede benim Volvo'm ya? Hepinizi tokatlayayım.
Senin Volvo'n yok paşa. Şu an el alemin tırında sürünüyoruz.
İstesem geçerim size yani geçmek istemiyorum.
Senin bir ulti açman lazım.
Ya yani Onur abi geriden geç konuşamadım boşver.
Benim arkamda geliyor. Ben hissediyorum onu şu anda.
<laughs> Bassam da geleceğim de.
Okan sağa atıyorum kendimi.
Gidiyorum.
At at. En sağ atma da.
Ben de sağa geçiyorum.
Yok, o kadar gelmiyorum ben.
Kuyruğu hesap edemiyorum. Bak üstüme çıkarsın.
Aralıktan gidemiyoruz.
Onur abi.
Ya o şeyden galiba, Pink'ten.
Olabilir.
Ben birazcık yavaşlıyorum yoksa Okan abiye gireceğim.
Aman dikkat.
Allah.
Ya yavaşladık şimdi çekmeyecek kesin.
Biz o tam 3 şerit yolu üçümüz de aynı. <chuckles>
<laughs> Ama iyi oldu ya.
Dur dur. Ben de ortadan gideyim de şey olsun, üçgen olsun.
İstanbul'dan bayağıdır iş almıyorduk. Yani şeyden yani Türkiye tarafından.
Ben benim tırın neden gitmediğini anladım.
Niye?
Benim tırda çift dingil var.
Ondan mı?
Yani sizinki tek dingil ya, bende çift dingil var.
Dingili mi kaldırdın?
Yok, indirip kaldıramıyorum ben.
Yürü bakalım. Okan abi sola geçiyorum.
Tamam gel gel.
Onur abi.
Seninki nasıl açıldı öyle? Benim ayağım sonda şu anda.
<chuckles> Her delikanlının bir gelişi vardır.
Oğlum Mercedes lan bu.
Hayat.
Ya bir Volvo değil tabii.
Gaz pedalını kıracağım gitmiyor.
Kaçta gidiyorsun sen?
102 103.
Oo, ben 124'le gidiyorum. <chuckles>
Çıkmıyor oğlum o.
124 mü? Ne oğlum senin tır?
Evet.
Ben 106 ile gidiyorum ben. Berkay yetişirken 127 ile gidiyordum.
Berkay seninki ne?
Man.
Oğlum bu nasıl iş lan? Man o kadar hızlı gitmemesi lazım.
Ben 127 ile gidiyordum. Bıraktım sana.
Mercedes'i tokatladı.
Geleceğim dedim.
Abi ben Scania'yı tokatlamışım. Seni mi tokatlayamayacağım?
Abi ben daha 100'ü yeni göreceğim inşallah. 99 100 gördüm şu anda.
<chuckles> Yavaşladı benim.
Benimki gitgide düşüyor.
Iveco farkı. <laughs> Hadi bakayım.
<chuckles>
Gazı çekip bir daha basayım.
Sağ taraftaki şeyi nasıl açıyorduk?
Takıldı mı bu ne yaptı oğlum?
<chuckles>
Takılmaz lan.
Sağ taraftaki aynayı hangi tuşla açıyorduk?
F2 miydi neydi?
Ne?
F2 F3'e bas.
F2.
Peki aynen.
Oğlum oraya bak, şey yapmadan kullanamıyor mu kısa yol tuşu atayıp?
Yok.
Muayene istasyonu var, yavaş gelin.
Pluto diye biri bana arkadaşlık istedi. Ne mi?
Aga be, tırımızı alabileceğiz mi acaba? Arkadaşlar hangi tırı alalım? Lütfen yorumlara yazın. Fikirleriniz önemli benim için. Aman.
Allah çok hızlı gel.
Evet,
Benim tıra özellikle Safa yazsın.
ucuz yırttık.
Allah!
<laughs>
Allah! Onur abi!
Yavaşla yavaşla.
Tamam, kaza yapmayın.
Giriyordum az kalsın.
Kaza yapmayın ha. Gerek yok zaten.
Az kalsın giriyordum.
İleriden sağdan gireceğiz ya, haberiniz olsun, yavaş gelin.
Şu muayene yerinden çıkarsak.
Tabii.
Bartu hemen muayene oldu, yardır hızlı.
Benim tırınızı bakalım nasıl gideceğiz.
Ben 50 ile gidiyorum zaten sizi beklemek için.
Ben sağa yanaşıyorum beni geçersiniz.
Neyse.
Durma durma, yürü yürü. Durmayın.
Hadi bağlı. Gelme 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 araba.
Ben <unintelligible>
Devam devam. Onur abi yardır.
Onur abi beni mi kontrol edeceksin arkadan?
Sen geç ya yanda araba var.
Geçen mi? Hadi bakalım.
Adam işte. Adam şoför ya. Dörtlüsünü de açmış mı? Bak sola attım ya kendime. Şimdi beyaz araba hızlanıyor, görüyor musun?
Çakal.
Dur Onur abi şey. Sen görürsün, şoför adamsın.
Gördüm gördüm.
Ne gelemediniz bir ya. 30'da gidiyorum ya.
7 kilometre kaldı.
20-27 kaldı. 40'a düştüm 40'a.
Iveco mu alsam lan acaba?
Ben ya Scania ya da Mercedes.
Ya Iveco ile.
Millet bana kızar yorumlarda. <laughs> Abi ne yapacaksın Iveco'yu?
Biz kaç ton taşıyoruz ki bu arabalar çekmiyor ya?
Harbiden lan kaç ton taşıyor?
18 ton taşıyoruz.
Aynen yazıyor 18 taze balık. Balık Onur abi sonuçta yani.
Kaç tonluk balık taşıyorsun?
Islak yani.
Hadi ya.
Hadi ya.
<laughs>
Hadi ya.
Peki kurutulmuş balık taşıyoruz.
Sağdan gireceğiz beyler. Sakin. Allah Allah.
Ya bu tırlar niye böyle duruyor? Bas işte be kardeşim.
Taze balık ıslak mı olur, kuru mu olur?
Sağdan girdim değil mi ben?
Okan'a sormak lazım.
Islak olur.
Sağdan boş.
Niye? Ben Karadenizli değilim. Onlar daha iyi bilir sen.
Yok ben balık yemiyorum o yüzden.
Ben de yemiyorum lan çok fazla vallahi.
Ben hiç yemiyorum. Askerde tiksindim.
Bak bak önüme kırıyor.
Niye?
Kıracağım kafasını ben.
70 yıllık balık getirmişlerdi, donmuş o yüzden.
70 yıl ne oğlum, dalga mı geçiyorsun?
Üstünde etiketini görmüş çocuklar.
Allah kahretmesin.
Berkay yetişiyorum.
Bu artık leşe dönmüştür diyeceğim de.
Bir de balığın sadece içini almışlar.
Oğlum 25'le gidiyorum zaten 70 saniye mesafe.
Kafası mafası gözü duruyordu hepsi.
Ben 40'la gidiyorum.
Ya şu önümdeki NPC beni çok yavaşlattı.
Ben onu bizden zannediyorum. <chuckles>
Yok lan değil.
Soldan geçin geçin.
Bizimkiler de gitmiyor ya.
Onur abi çabuk geç. Ah be.
Basıyorum valla gaz sonda.
Vallahi yavaşladım ben. Durmak zorundayım. Neyse devam.
Bak NPC atladı önüme. Çık da.
Yük var yavaş gelin.
La yavaş gidin, 10 kilometre kalmış zaten. Basmayın çok.
Ben girişteyim.
Zaten geciktik işi teslim etmeye. Oğlum NPC'ler.
Tam geçin. Abi sağ geçiyor, bir sola geçiyor.
Oğlum ne yapıyor bu NPC? Oğlum NPC!
Bir sol bir sağ yapıyor ya, gördün mü?
<laughs> Himmet abi ne yapıyor ya?
Ben yavaş gidiyorum, bekliyorum sizi.
Hayret bir şey yemin ediyorum ya.
Onda abi yavaş.
Anam. Trafik kurallarına uyalım. Uymayanları uyaralım. Evet.
O sırada kırmızı ışıkta geçen biz.
He, orayı şey yapma çok. Tabii kırmızıda geçmiyoruz bu arada.
<chuckles>
Trafik kurallarına uyuyoruz.
<clears throat>
Bu bir oyun.
Gerçek hayatta şakası olmaz. Ya ben ne kadar para kaybedeceğiz şu an onun derdindeyim.
4 dakika kalmadı.
Kaybetmeyeceğiz.
Zamanla hiç.
Kaybetmeyeceğiz.
4 dakika kaldı galiba da şey. Oğlum durun lan. Polis.
Sağdan sağdan.
Aman diyeyim bak polis.
Oy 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 yavaş.
Bekleyin lan bekleyin.
Sakin olun. Sakin olun.
Gidiyordum Berkay'a.
Çok ani viraj Onur abi burası. Dönemeyeceksin bir an herhalde.
Sen genişten gireyim. Ben buraya yanaşman zor.
Hadi bakalım. Şoför.
Dön.
Bakalım geri geri en iyi kim yanaşacak?
Geri geri mi yanaşacağız ki?
Evet.
Hayır.
Ben geri geri yanaşamam.
Yo. Geri geri seçmeyin abi.
Evet.
Normal seçin.
Ben geri geri yanaşamam.
Hayır, geri geriyi seçme zaten. Boşu boşuna eziyet etme kendine.
Geri geri olursa şey koymamız lazım.
Yani
Efekt koymamız lazım.
ben düz gidemiyorum. Geri geri mi gideceğim?
Efekt.
<laughs>
5 minutes later diye. <laughs> Herkes ileri
Ben düz
Ya Okan
geri oynarken.
taşıyamıyorum bunu. Geri geri.
Okan abiye bir tane buluruz da ekler onu.
Vallahi ben yanlışırım beyler. Siz kendinizi düşünün yani.
Ben yanaşamam.
Benim için de sorun yok. Herkes kendine düşünsün. Beni bilen biliyor.
Evet, Edirne'ye geldik arkadaşlar.
He biliyorsun. 0 dakika kaldı. Onur abi hadi.
Şimdi dur şeyi seçiyorum.
İçine girebiliyorum Onur abi.
Kornaya o abanan kim?
Ben.
Bartu.
Niye?
<laughs> Geçmiyorlar.
Anam Bartu valla dokandırıyordum sana az bir şey. Basma lan.
Geçmiyor geçsin.
Kornaya oturmana gerek yok. Adam zaten ilerlemeye çalışıyor.
Adam mı? <laughs> Neyse. Benim teslimatım bitmiştir.
Düğme 21 hangisi?
Gecikmeli yazdı bu arada, haberiniz olsun.
Dur bakalım. Para kesti mi?
64K kesti.
Abo o ne lan öyle? Zaten 100K alıyoruz.
90K alıyormuşuz. 62K tecrübe mecrübe yazıyor. 8K beceri seviyesi meyvesi gecikme 64K kesti.
Burada çarpışma yok değil mi?
36K para aldım.
Yok yok.
36,5 pardon.
Hemen de bir teslim.
Bana niye 42 verdi?
Verdim direkt. Bana gecikmeyi hiç yazmadı ha. Bakalım bana ne kadar verdi.
Nasıl yazmadı? Bende de gecikmeli yazıyor.
Bildiğin. Ben de yazmadım.
Hadi bakalım. Evet, şöyle yükümüzü teslim edelim. Paramızı bir alalım. İnşallah çok kesmez.
Ha, bana 65K para verdi.
Gecikmeli. Bu ne abi ya? Ulan Berkay bir de kesmiyor dedin. TP'yi neredeyse tamamını kesti. Neredeyse. Sonra paradan da 63K kesmiş.
<unintelligible>
38,5 verdi ya.
Yo, benden 25K kesmiş para. Gecikme cezası.
Ulan var ya. Neyse bir şey demiyorum. Suç bizde, biraz geç çıktık.
Diyemedim.
Ama güzeldi, keyifliydi. Umarım hoşunuza gitmiştir dostlar. Serimize devam ediyoruz.
Yani burada az bir para aldık. İnşallah bunu hemen bir sonraki seferde telafi edeceğiz. Artık ondan sonraki seferde de büyük ihtimal tırımızı almış oluruz. Acele etmek istemiyoruz. Pazara şöyle güzel bir tır düşsün diye bekliyoruz. İkinci el galeriden alacağım ben büyük ihtimal. Ya da hepimiz oradan alabiliriz. Bakacağız duruma göre. Yani güzel bir tır almanın peşindeyim. Onu az kullanılmış. İşte kilometresi yine önemli ama özellikle az kullanılmış. Böyle hasarı falan çok olmayan bir tır. Masrafı az olan bir tır düşünüyorum. Böyle ufak tefek de modifiyeler yolumuza yardırırız arkadaşlar. Kendi tırımızın katacağı çok şey olacak. Daha çok para kazanacağız. Tabii vurduğumuzda veya işte kaza yaptığımızda benzin masrafı şu bu bize kilitleniyor. O da ayrı bir konu ama olsun. Evet değil mi Onur abi? 1-2 bölüm almış oluruz tırımızı.
Aynen öyle.
Elinize
2-3 sağlam iş yaparsak alırız.
bence de. İnşallah bundan sonraki videomuzda sağlam bir yük taşırız diye düşünüyorum. Beyler elinize kolunuza sağlık. Çok güzeldi.
Rica ederiz.
Rica ederiz.
Evet arkadaşlar, video hoşunuza gittiyse beğenerek destek olmayı unutmayın. Hala kanala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olmayı düşünebilirsiniz. Tamamen dediğim gibi ücretsiz. Yeni videolardan anlık haberdar olmak için de bildirim zilini açmayı unutmayın kardeşlerim. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun ve hoşça kalın.